Şimdi arkadaşlar ben herkese bir şey söylemek istiyorum. Abimizin lastiği patlak buraya geldi. Abi sen de gel, buyur abi. Lastiğini yaptırmış başka yerde. Yapan arkadaşımız yani bilmiyorum neden böyle bir şey yaptı ama lastiğin hem çivisini almamış hem de hani kalitesiz bir yama kullanmış. Şimdi arkadaşım yani kullanmış olduğun yama şöyle söyleyeyim ben, kullanmış olduğun yamanın iyisi örnek veriyorum 50 lira, kötüsü 40 lira. 10 lira kar için adamın 15 bin liralık lastiğini çöpe atmaya gerek yok. Doğru mu abi?
Aynen abi.
Ama bunu düşünen yok. Hani bilmiyorum nasıl öyle oluyor ama şimdi lastiği de, şimdi gel buraya bak. Lastiği de yaptırmış. Şurası yama, burası yama. Şimdi biz çektik aldık. Hala lastiğin içinde de çivisi duruyor. Çivisi duruyor. Şimdi ben bu çiviyi çıkartacağım. Hemen bir saniye bakalım ben. Kolay çıkar mı acaba? Adam büyük bir ihtimal çiviyi çıkaramamış. Bu nereden batmış bu çivi? Ha, şuradan batmış. Evet. Yani burada hani arkadaşlar kötülemek veyahut da karalamak değil de maksatımız şey yani hani işimizi biraz daha düzgün yapalım. Yani çivi de var ya, çıkacak gibi çivi değilmiş hakikaten ha. Vallahi var ya, adamı çıkaramadığı kadar da var.
Hakan abi.
Dur bakayım şimdi şöyle şurada içeriden çekeceğim şeyi. Karga burnu da getirsene bana.
Karga burnu.
Ya. İçeriye gittim onu dışarıdan. Ah. Arkadaşlar bu çivi. Yani arkadaşın çıkaramadığı kadar da var ama bizden kaçmaz. Ustam. Bir daha bekleriz seni.
İnşallah. Ellerine sağlık.
Sağ ol ustam, görüşürüz. Yap oraya güzel bir yap.